Evet, geçen hafta en sonunda şeytanın bacağını kırdık ve walkout çıkardık. İyi bir paketti hatta. Şeyde yoktu sadece. Firmino yoktu. Başka oyuncular da vardı. yedi yüz altmış K'dayız. Dur. Daha dur. Satılmayan biri var. O da Firmino. Daha iyi olamaz. Yani bu demek oluyor ki sekiz yüz K'ları göreceğiz. Kaç K'ya gidiyor bu arkadaş? Ben bunun fiyatına bir daha bakacağım. Şu otuz yedi bine koyalım o zaman. Kar. Oğlum bildiğin sekiz yüz K'lara geldik. yedi yüz altmış. Evet evet neredeyse yedi yüz altmış K'lara geldik. Şey, şey, sekiz yüz K'lara geldik. Evet. Öncelikle kanala yeniyseniz abone olmayı, videoları beğeniyorsanız da kesinlikle beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Asrın Ata kademe bir abone, abone olmuş YouTube'dan. Çok teşekkür ediyorum ona da. Evet. E, Zidane kaç para abi? Zidane, Zidane. Biz ona bakalım. Tamam, hani direkt Zidane aldığımız zaman, alabileceğimiz zaman seriyi bitirmeyeceğim ama. Çünkü ben keyif alıyorum bayağı. E, sizin de hoşunuza gittiğini görüyorum yorumlardan. sekiz yüz elli K'ya falan alınıyor bu kart. E, şu an fiyatı biraz yükselmiş ama düşer bunun fiyatı elbet. Bugün de belki değişik bir şey alabilirim. O şu anki ruh halime göre. Mesela dört üç iki biri alacağım. Denemek istiyorum dört üç iki biri. Eskiden ben FIFA on yedide falan o, bu formasyonla oynardım. Şimdi düz Messi mi alalım, şey mi alalım? Bana soracak olursan bu sefer ben Messi'yi alacağım. Yine Messi'yi alacağım. Çünkü kimya açısından önemli, anladın mı? Hani Münir'i alırsam, ya Münir'i de kimya alırsın ama sanki şey daha iyi. Bu arada Lacazette geldi. Biliyorsunuz serinin önceki bölümlerinde inanılmaz oynamıştı. Hakikaten inanılmaz oynamıştı. O yüzden alıyorum ama şimdi kimi alacağız? Hiçbirini gösterme falan demişti Okan. Hep öyle diyordu. Bir bildiği vardır herhalde. Alıyorum. Bakalım şimdi kim gelecek? Tony Kroos geldi. Aa, Toni Kroos'u alacağım. En iyi, en mantıklısı o gibi. Onu da sağ tarafa atarız. Messi'li kimya veririz. Bir saniye. Uf, Isco. Saul. Saul geldi. Parayı oynamaz. David Silva da oynamaz. Isco da oynamaz bence. De Jong. İkon ya da De Jong. Aa, Avar geldi. Yani kimya için şeyi alacağım. Vasquez'i alacağım. Messi ile güzel bir kimyası var çünkü. Şimdi aşağıya full İspanya yapmak istemiyorum ya, biliyor musun? Derken ama bizi zorla yaptıracak oyun. Yuri birazcık tehlikeli bir kart. Statlarını yansıtmıyor. Dönüşleri falan ağırdı galiba, yanlışım yoksa. Bakacağız ona. Marcano'yu almak daha mantıklı aslında ama ben Lenglet'i mi alacağım? Lenglet'i alacağım. Riske atmıyorum kimyayı. Birazcık yanlış tercihler yapmış olabilirim bu sefer ama böylesi daha mantıklı gibi. Heh, bu sefer mesela yani Robinson'ı mı almak daha mantıklı? Murillo'yu alacağım. Evet, bildiğim Murillo'yu alacağım. Yedekten sokarız onu. Şimdi çok patladık. Aşırı patladık. Yani kimi alacağız? Cancelo'yu alabilir miyim? Ben Mariano'yu alacağım galiba.
Oğlum draft bayağı patladı. Bak kaleciyi şeye alsaydım. Bak kaleyi şeye alsaydım inanılmaz olacaktı. Ee, stopere. Stopere neydi o herifin ismi? O parayı alsaydım. O para gelmişti değil mi? Aynen. Şimdi kaleye P S G ve Alisson'u mu alayım? doksan beş. Oğlum şey Handanovic bayağı yükselmiş yalnız. doksan beş bayağı yüksek tots kartı olmaması. Tots kartı da değil yani. Şimdi sol beke ee, Kyle Walker alabiliriz aslında. Kyle Walker almak mantıklı mı? Ben Kamara'yı alacağım. Bilmiyorum, aldım. Niye aldım ki Kamara'yı ben? Yanlış yaptım. Semedo geldi. Semedo'yu al direkt. Kimyayı arttırdı. Şu stoperi değiştirirsek. Oğlum bizim bayağı adam değiştirmemiz lazım. Oo! Çok patladık şu an. Aşırı patladık. Ne yapacağız? Yani şöyle bir şey yapacağım. seksen altı kimyadayız. İkon gelmesi lazım. Hadi bu ikon. Hadi bu ikon. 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 Aa, Münir geldi. Münir'i mi alayım? Hazard'ı mı alayım? Münir daha iyidir herhalde. Kimyayı bayağı arttıracaktır. doksan sekiz oldu. Ha, Münir almak daha iyi. Forvet'e bir ikon. Abi şaka gibi bunlar kim? Bu ne bayrağı şey ya? Man. Gel bakalım sen. Kafiye. Oo, Di Maria'yı almayacağım. Jordi Alba'yı almayacağım. Simon mu, Thiago Mendes mi? Orta sahaya yedekten giren Thiago Mendes olacak. Vasquez yerine. İkon, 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 ikon. Oo. Memphis Depay geldi. Kante geldi. Martial'i geç mi? Aynen. Kante mi şey mi? Cuadrado'yu geç. Rashica'yı geç. Depay aslında ama Depay üç skill mi? üç weak foot. Kante'yi aldım. Takımda beş skill oyuncu yok. O da, o da bir soru işareti şu an. Ee, Eriksen, Florenzi, Neuer, Bergwijn, Mbabu da geldi. Ben Florenzi'yi alacağım. Şey oldu. Suicide Squad, Zaha. Zaha'yı alacağım, Zaha'yı. Hadi ya, bir tane daha. Son, son adam, son adam. Abi inanılmaz ya. Quaresma'yı alayım bari. Şimdi patladık. Büyük patladık. Kim nerede, kim nerede oynayacak? Bayağı oyuncu değişikliği yapmamız gerekiyor. Şimdi ben bir kadro ayarlayayım önce hemen. Evet, kadro bu şekilde şu an. Ee, orta sahada Kante girecek orta sahaya da şu menajeri bir seçelim. İspanya ver. Nice, güzel. yüz, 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 yüz. Direkt yüz. Tamam, Michel'i aldım. Mikel, Michel. Ee, Lacazette'le başlamayı düşünmüyorum. Lacazette yedekten girsin. Öyle yaparsak daha mantıklı. Ulan bayağı sıkıntı oldu ya. Yedekten bir dakika. Lacazette ilk on bir başlayacak mı? Şey pardon dur. Maça girmiyoruz. Dur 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 dur. Bir dakika dur. Kim nerede oynayacak şimdi? Messi kanatta, Münir orada. Kante Kante ortada oynasın. Saul sağa geçer. Ne yapacağım ben biliyor musun? Lacazette'le başlayacağım gerçekten. Orta sahaya bir tek Kante'yi alacağım. O kadar. Aynen böyle başlayacağım. Böyle, bunu deneyeceğim. Zaha'yı denersek Zaha üç kimya mı oluyor?
Aynen bu şekilde deneyeceğim abi. Riskli. Çok riskli bir şey yapıyorum ama denemeden olmaz. Denemeden olmaz. Şu defansifi ayarlayabilirsem. Top kaybı sonrası baskı. Dengeli. Evet. Bakalım rakibin kadrosuna. Şu ekranım şey oldu. Ronaldo, Neymar, Ronaldinho. Maşallah. Bize çıkmayan, yani bize gelmiyorsa başkalarına geliyor. Yani oyunu şey yapmıyor. Hadi güzel pas gitti. Messi. Önü boş. Direkt plase vuracağım. Messi plase, plase. Ya abi nasıl kurtarıyor kaleci onu ya? Abi bu yüzde yüz gol ya. yüzde yüz gol abi bu. Hadi Lacazette. Düşük kimya Lacazette. Düşük kimya Lacazette. Oğlum bu kartta bir bozukluk var. Bak dört kimya oynuyor. Bu arada adam hala Cristiano Ronaldo'yu sağ bek oynatıyor. Oynadığım rakibe bak, adam sağ bek oynatıyor Ronaldo'yu. Bir pas daha yapacağım ekstra. Lacazette. <laughs> Adam Ronaldo ile kayıyor ya. Yakın direğe Münir. Aferin Münir. Adam kötü ya, kötü. Bu adam çıkacak. İki dakika şey yapamıyoruz. Bir de kadro biraz... Bizim kadro birazcık... Bizde ikon yok lan. Oğlum ikonumuz falan da yok. Bu nasıl bir kadro? Şu ana kadar ki hani YouTube başta yazıyorum ya. En iyi kadromuz. Şu ana kadar ki en kötü kadromuz olma potansiyeli var. Değil mi? Aynen. İkinci maça geçebiliriz. Evet, ikinci maça geçiyoruz. Bakalım kadroya. Wiesbaden. Telefon sessizde kalmamış. Pardon. Zidane. Essien. Münir. Bulduk. Toni Kroos'u. Aferin Münir, aferin. Toni Kroos'un Tots kartı da bir ara ne bela oluyordu. Hatırlıyor musunuz? İlk çıktığı zaman herkes böyle ne bileyim iyi bir kart değil aslında da bazı insanlar çok iyi kullanıyordu. Bela alıyordu ya. Hayır, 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 hayır. Offside trap o kadar gereksiz ki yaptım. Uh, girdi zannettim. Devam. Devam. Lacazette yakın direğe. Penaltı, penaltı, penaltı. Kırmızı kart mı? Hayır. Abi free kick yani iyi de. At müdürün önüne abi. Bomboş arkaya. Bomboş ya. Penaltı. Ela, yalnız Elastico olsaydı o hareketi görseydim var ya inanılmaz olacaktı. Çünkü Elastico yaparken faul yaptı. Ah.
Bu adam ortada durur diye düşündüm bir an ama son anda atladı, fark ettin mi? Son anda atladı. Güzel iki sıfır. Messi. Hadi Kante atacak onu artık. Leş bir gol oldu, leş. Ama çok Messi'yi boş bıraktı. Bence her türlü girmeliydi. Çarpmasa bile Messi atmalıydı onu. Zaha. Huu, güzel pas. Aferin aferin. Messi ayağının dış... Oo. Bazooka'yı bekledim de olmadı. Rakip çıkacak herhalde bu sefer. üç sıfırda çıkmadı, dört sıfırda çıkıyor. Kendisi bilir. Evet. Bu maç da kolaydı. Zor bir maç gelirse patlayacağız. Çünkü kadroda bayağı böyle zayıf yönler var. Orta sahada dominant değiliz. Hiç dominant değiliz. Defansta da fena yapmadığım için hani aldım topları. Değil mi? Bir iyi rakip gelirse patlarız. Üçüncü maç. Bakalım kadroya. Eindhoven. Abi Hollandalılar beni hep korkutuyor. Ne? Rakip maçtan çıktı. Oynamadan maçtan çıktı. Abi rakip oynamadan maçtan çıktı ya. Şaka gibi ya. Neyse. Şansımızı başka bir rakiple deneyelim. Hollandalıydı zaten. Hollandalılar tehlikeli oluyor biliyorsun. Evet. Üçüncü maç. Bir kez daha. Kiki Club üç beş iki oynuyor. Bu kadro daha iyi. Bu kadro çok daha iyi ondan. Kırmızı kart. Kırmızı kart hata yaptı. Şut fake yapacaktı. Hadi. Ver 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 ver. Sarı kart verdi ya. Messi bul gelişine Lionel Messi. Aferin Lacazette. dört kimyalı oynuyor. Hatırlatıyorum. dört kimyalı oynuyor. Ama bu oyunları, pasları hani çok da kötü yapmıyor. Messi yakın direğe. Lionel. Abi ya. Yakın direğe vurdum bu sefer. Messi bitir. Aferin oğlum. İyi oynadık. İyi oynadık. Hadi iyi oynadık. Bu da quit. Hadi bu da quit. İyi oynadık. Belki oyuncularımız hani bireysel olarak inanılmaz kartlar değil. Yani düz Messi yine fena değil de dört kimya bu Lacazette iyi değil. Onu söyleyeyim. dört kimya ağır. Çok ağır. Zaten on kimyalı hali bir ağırdı. Ama pas yaptığımız zaman ekstra pası güzel. İyi yendik. Final maçına geçebiliriz. Evet, final maçı. Dresden. Şu Almanya şey mi? V F B. Hadi Lacazette. En arka boş, en arka boş. Lütfen at pası. Messi. Messi. İyi dribbling. Abi bunu nasıl kaçırıyor Messi beyler? Bunu nasıl Messi kaçırıyor? Bitir Messi. Yes hadi. Messi o topu nasıl kaçırdı? Gördün mü dar alandaki driblingi? Delikti nasıl yok ettiğimi gördün mü? Ve ayağın dışıyla da vurdu. Kusursuz vurduk.
Goal for the visitors.
Plase mi vuracağız illaki orada ha?
Number sixty.
Üf, delireceğim ya. Delireceğim ya. iki sıfır, üç sıfır olacak maç ne hale geldi ya. Başımız belada ya. Şu, şu oyuncu değişikliğini yapalım da biz. Şu Lacazette'i çıkar abi. Orta sahada adam yok abi. Orta sahamız bomboş ya. Orta sahamız bomboş. Bu nasıl kadro ya? Hadi Zaha. Yes! Full baskı açtı herif ama soğukkanlılık. Çok şey oynamam lazım. Paslarım keskin olması lazım. Yoksa geçmiyor. Baskı var. Kartlar atamıyor abi bizim. Kante lazım bize. Kante'nin dominantlığı lazım. Gitti. Yes Zaha. Aferin Zaha. Atamayacak zannettim. Bol roll erken yaptım zannettim. Aferin. Yanlış oynadık bence. Ayağın dışarı vurma trade olsa direkt vuracaktım şeye. Uzak köşeye de. Aha bir daha patladı. Zaha yok artık. Bir tane daha mı? Yok yok, bu imkansız. Bu sefer uzak köşeye abanacağım. Zaha. Aa, bunlar da çok kötü. Kaleci değdi mi? Değmedi. Evet, maçı üç bir kazanmayı başardık. Rakip tehlikeli. Tam bir Kant. Google'a Kant yaz. Yani FIFA için yaz. Kim çıkar? Bu adam çıkar. Evet. dörtte dört. Dünyanın en kötü kadrosuyla yaptık. Dünyanın en kötü kadrosu. Çok keyifsiz abi oynaması. Yalan söylemeyeceğim. İnanılmaz keyifsizdi. Oynarken gram keyif almadım ya. Geçen videoda çok keyif almıştım. Skill mikil yapıyorduk. Bunda hiçbir şey yoktu. Ama kazanmayı başardık. Bu arada yedi yüz seksen iki K'dayız. O da şeyden dolayı. E, Firmino satıldı. İyi haber bu. sekiz yüzleri göreceğiz herhalde bu videoda. Yani görmeliyiz artık. sekiz yüz barajına ulaşmalıyız artık. Hadi. Olur lanet paketi vermeye. Yine iyi verdi oğlum. Bu paket iyi iyi. Ben bunu seviyorum. Ben bunu seviyorum. Güzel. İyi verdi. Hadi bakalım. Şu ilk gold paketten bir şey gelmesini beklemiyoruz tabii ki. Ama dediğim gibi draft kadrosu inanılmaz keyifsizdi. Hiç iyi adam yoktu ki. O yüzden. İyi bir şey gelsin. İyi bir şey gelsin. Ne olur board gelsin. Geldi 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 yani. Ah. Ndidi. Ndidi ver. Lütfen Ndidi. seksen dört. Güzel. Tamam. sekiz yüz K'lara ulaştık beyler. Ndidi seksen dört. Fena değil. Kötü değil. Kârda mıyız? Kârda mıyız onu da bilmiyorum. Arkada seksen... Aa, seksen dört. Yani fena değil. Tamam tamam tamam. sekiz yüzleri göreceğiz bu videoda. Evet. Bir sonraki videoda. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Videoları beğenmeyi ve abone değilseniz kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.